Herkese merhabalar arkadaşlar.
Anne. La.
Merhabalar arkadaşlar.
Bakın videomuza hoş geldiniz.
Evet, taratatam yine karşınızdayız.
Abi bir de kelebek challenge'ı oynuyoruz arkadaşlar.
Kelebek diyor ama şey diyor.
Körebe.
Körebe.
Arkadaşlar bu videomuzda körebe oynayacağız tabii ki.
Kelebe. Kelebe.
Ama kim oynayacak?
Kelebe.
Nehir'le Emirhan oynayacak arkadaşlar.
Kelebe.
Ben kameranın arka tarafına geçeceğim ve Nehir'le Emirhan'ı çekeceğim.
Güzel olsun diye.
Evet, o zaman başlayalım mı? Arkadaşlar başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz. Lütfen sizlerden bir like ve abone bekliyoruz mutlaka. Kanalımıza yeni gelenler de olabilir. Yeni gelen arkadaşlarımıza da tekrar buradan da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Lütfen bizlere like atıp destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi körebe oynayacağız.
Kelebe.
Aa, bu arada daha önce körebe oyununu oynamıştık arkadaşlar. Onun linkini de ben aşağıdaki açıklama kısmına ekleyeceğim.
Kelebe.
Oradan da eski videolarımızı izleyebilirsiniz.
Kelebe.
Ama arkadaşlar o zaman biz de halam çekmiştik.
Evet. Oradaki linklere tıklayarak eski videolarımızı, yani eski körebe videosu çektiğimiz videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sizleri bekletmeden hemen başlayalım.
Önce kimi seçelim? Taş, kağıt, makas tabii ki.
Evet, hadi taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
Makas yaptı ikisi de, bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Emirhan.
Ben kesiyorum ama.
Tamam, Nehir başladı o zaman. Nehir başlıyor. Ben hemen çekmeye başlıyorum o zaman. Arkadaşlar hemen Nehir'le Emirhan'ı çekmeye başlıyorum. Arkadaşlar Nehir gözlerini kapattık. Şimdi Emirhan nereye gidiyorsun? Hadi gel oynuyoruz. Şimdi 3, 2, 1 deyince başlayacaksın, tamam mı? 3, 2, 1 başlayabilirsiniz. Emirhan kaç. Kaç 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 Emirhan kaç. Yakalıyor. Yakaladı bile. Bu nasıl bir... Ama Emirhan sen çok ses çıkardığın için Nehir buldu hemen seni.
Ama gülüyor.
Yakalanmaman lazım.
Gülmeyeceksin, böyle sessiz sessiz bir yerlere böyle gideceksin.
Evet. Sıra sende, evet. Arkadaşlar Emirhan gözlerini kapatıp geliyorum hemen. Arkadaşlar Emirhan'ın gözlerini de kapattık. Çünkü kaybetti az önce. Şimdi Nehir ondan kaçacak. 3, 2, 1, kaç.
Açılıyor galiba.
Kaç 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 kaç. <laughs> Emirhan. Ha ha ha. Nehir'i yakalayamazsın. Nehir'i yakalayamazsın. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Nehir sen nereye gidiyorsun? Nehir dibimde dolanıyor. Kaç kaç.
Emirhan beni mi yakalıyorsun yoksa? Emirhan gülmekten kimseyi yakalayamıyor. <laughs> Hadi. O neydi? Arkadaşlar Emirhan az önce düştüğü için bir daha gözlerini bağladık. Şimdi Nehir'i yakalamaya çalışacak. Nehir. Neredesin? <laughs> Nehir gülmeye başladı Emirhan ama gidemiyor maalesef sesine doğru. Oh. Emirhan. Hadi. Yakalamaya çalış ablanı. <laughs> Dibinde dibinde Nehir dibinde yakala. Yakala. Nehir burada bak, sesini duymuyor musun?
Nerede?
Sesini duymuyor musun? Sesine doğru git.
Nerede? Nerede?
Nerede? Sesine doğru git. Hadi. Emirhan. Yakalasana. Emirhan yerden bir şey mi aldı? <laughs> O nasıl bir şeydi? Hadi.
<laughs> Ya of ya, kaçıyor ya.
Hadi yakala Nehir, ses çıkar biraz. E kaçar tabii ki. <laughs>
Ama ben sesini duydum.
E sesini duyunca yakala o zaman.
Oradaydı. Ama o duracaktı. Orada ben yakalayacaktım.
Hala yerini değiştirmem lazım değil mi?
E zaten körebe böyle. Böyle oynanıyor körebe zaten.
Ben ondan büyüğüm ya 3 yaş.
Ama hayır, öyle de olabilir ki. Zaten onun yakalaması lazım. Değil mi?
Tam kapatma, tamam mı? Böyle.
Öyle mi kapatayım?
Evet.
Tamam bekle, kapatıp gelelim o zaman. <gasps> Kaç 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 Nehir kaç. Nehir bu sefer yakalanıyorsun. Bir şey diyeceğim Emirhan, sen görüyor musun yoksa? <gasps>
Hayır, pazarlık yapıyor.
Bir şey diyeceğim. Emirhan alttan bakıyormuş meğerse.
Ben kazandım.
Sen kazandın evet. Nehir'i yakaladın.
Evet, buraya kaçtı, ben yakaladım.
Evet yakaladın Nehir'i. Süpersin. Arkadaşlar sıra Nehir'de. Emirhan kaybetti. Ay kazandı pardon. Nehir'i buldu, sıra Nehir'de. Emirhan kaç. Emirhan sesin çıkıyor bak, seni çabuk bulur. Fıdı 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 fıdı. Fıdı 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 fıdı. Devam devam devam. Emirhan kaç. Kaç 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 kaç. Nehir bulamıyor şu anda. <laughs> Emirhan süper oynuyorsun. Bulacak seni, kaç. <laughs> Emirhan tuttum çektim kendine doğru Emirhan. Emirhan bir dakika, dışarı çıkma, dışarı çıkma, gel. Elimi tutuyorsun şu an.
Nerede Emirhan?
Emirhan neredesin? Emirhan.
Yakaladım.
Beni yakaladın. Emirhan kaç. Emirhan benim peşimden koşuyor arkadaşlar. Bulamadı. Kaç Emirhan kaç. Aha beni buldu. Merhaba Nehir. Kaç kaç kaç. <laughs> Yakalayamadı yine. Süpersin. Emirhan kaçtı. <laughs> Yakaladı. Yakaladı. <laughs> Arkadaşlar sıra Emirhan'a geçti. Çünkü Emirhan yakalandı az önce. Şimdi Nehir'i yakalayacak. <laughs> Emirhan sen şu an hızlı bulmaya başladın sanki he? Aa, kaç Nehir, kaç kaç. Nehir buraya gel. Hayır hayır hayır, oyun dışına çıkmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hala Nehir'i bulamadı. Nerede? Nehir ses çıkar biraz. Şık şık şık. Emirhan dibinde. Sesine doğru git, sesine doğru koş. Koş sesine doğru. Emirhan sen hep düşüyorsun. <laughs> Emirhan sese doğru git. Niye? <laughs> Arkadaşlar Emirhan dayanamıyor, açıyor gözlerini. O zaman sıra ablaya geçsin, olur mu?
Olur.
Hadi.
Hadi beni böyle yakala bitsin gitsin.
<laughs> Arkadaşlar şimdi sıra Nehir'e geçti çünkü Emirhan çok dayanamadı. Gözlerini açtı. O yüzden sıra Nehir'de, şimdi Emirhan'ı yakalayacak. Emirhan neredesin? Emirhan, Emirhan çok ses çıkarma bak, o yöne doğru geliyor, hemen buluyor seni. Ses çıkarma sen. <laughs> Nehir'i birazcık kafasını karıştıralım Nehir'e. <laughs> Aa, Emirhan yakalandın. Arkadaşlar Emirhan gözlerini kapattı ve başladı. <gasps> Bir şey diyeceğim. Emirhan, Emirhan çok çabuk yakalıyorsun. Seni gidi seni.
Yakaladım.
Yakaladın mı?
Evet.
Ne çabuk yakaladın. <laughs> Bir şey diyeceğim Emirhan, sen gözlerini mi açıyorsun yoksa? Seni gidi.
Böyle işte böyle yakaladım.
<gasps> Açıyormuş ya.
<laughs>
Abi sıra bende. Ben çok eğleniyorum gözümü kapattığımda.
Arkadaşlar Nehir'in gözünü kapattık ve başlıyoruz. Şık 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 şık. 3, 2, 1 başla. Emirhan ses çıkarmaya başladı bile. Emirhan kaç! Emirhan kaç! Tuttum tuttum kaç! <laughs> Arkadaşlar biri arkamda biri önümde. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben nereye kaçayım? <laughs> Ha, kaç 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 kaç! Emirhan kaç! Emirhan kaç! Arkadaşlar biz dönüyoruz. <laughs> Sonunda yakaladı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kanadı.
Umarım beğenerek ve severek izlersiniz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.